Neyse şu bastırma yapıyor. Bastırma. Bastırma ağaçlar biliyor musun?
O yemeklik. Kuru fasulyenin içine atan mı?
Gel kardeşim, sen şunu şöyle al. Telefon nerede? Efendim? Şimdi Vedat Milor'un yapmış olduğu anket e, bilgimiz var. E, fakat şöyle bir de orantı var. E, Türkiye'de yüzde yirmi beş oranında bir pastırma e, tüketimi var. yüzde otuz oranında. E, bunun da çoğunu Kayseri karşılamaktadır. Sebebine gelince entegre tesislerin hemen hemen hepsi Kayseri'dedir. Tüketici bazında, anket bazında böyle bir sonuç çıkabilir ama üretim, servis ve tüketicinin ihtiyacını karşılama açısından Kastamonu'nun böyle bir kapasitesi yok. Çünkü Kayseri'de yirmiye yakın entegre tesis var. Kastamonu'da böyle bir entegre tesis yok. yüzde kırk beş çıkan rakam Ben zannediyorum ki Kastamonuların katıldığı bir ağırlıklı ankettir. Ama ben Türkiye'deki e, seksen milyona ulaşıldığı takdirde bunun en az yüzde kırkının, yüzde ellinin minimum şartlardaki çıkan sonuçta onu gösteriyor zaten. Kayseri olduğuna eminim. Tabii saygı duyuyoruz. Fakat ben yine söylüyorum, her on kişiden altısı, yedisi tüketicinin Kayseri'deki pastırmanın tercih ettiğini biliyoruz.
Peki siz işletme olarak Türkiye'nin her yerine pastırma gönderiyorsunuz. Kastamonu'ya gönderdiniz mi?
Tabii bugün de var. Bugün de var. Yani bunu göstermekte bir beis görmüyorum ben. Şu anda kargomuz var. Kastamonu'ya gidecek olan. Dolayısıyla Kastamonu'daki halk da Kayseri'yi tercih ediyor. Sebebine gelince kısa olarak şu. E, çemenin üzerine, pastırmanın üzerine sürmüş olduğumuz çemen sosu Türkiye'de bir damak tadını sergiliyor. Bence Kastamonu'nun yapamadığı, şahsi kanaatim, bu çemen sosudur. Aksi halde et her yerde ettir. Ankara'da da aynı, İstanbul'da da aynı. Ama Kayseri'nin ustaları bu bağlamda ürünün e, yediren çemeni biraz daha damak tadına, Türkiye'nin damak tadına hitap edecek şekilde yapıyorlar. Bence e, işin esprisi bu.
Peki Vedat Milor birazcık Kastamonu'dan yana olmuş ya, sizin bir çağrınız olacak mı ona?
Ya tabii ki e, ben bu bağlamda hem Sayın Cumhurbaşkanı'na da seslenmek istiyorum. E, yaklaşık bir asırdır Kayseri'den bütün Türkiye'ye pastırma gider. Bunu herkes bilir. E, dünya neresine giderseniz gidin, sucuk pastırma dendiği vakit akla ilk gelen şehir Kayseri'dir. Ana vatanıdır yani. Dolayısıyla insanların tercihi olabilir. Sayın Milor de bu şekilde değerlendirmiş olabilir. Sayın Cumhurbaşkanı da. Ama bir de halkın tabanında yatan bir gerçek var ki o da an itibariyle şu an Türkiye'de işlerimiz çok yoğun olmakla birlikte yüzde altmışını yüzde yetmişini biz karşılıyoruz.
Yani şimdi Vedat Milor yemek üzerinde bir şeyler yapmaya çalışıyor da bir gündem yaratmak. Gündemde e, işte e, pa- pastırma sucuk olayını gündeme sokmak istiyor. Şimdi Vedat Milor bu, bu konuda boş düşünüyor. Vedat Milor önce tarihi bir araştırsın. Tarihi araştırırsa e, tarihte bin altı yüzlü bin yedi yüzlü yıllarda Evliya Çelebi pastırma sucuğun ana vatanı Kayseri demiştir. Yani tarihte bu geçiyor. Yani pastırma sucuğun ta, seyahatnamede yer alıyor tabii ki söylediğiniz gibi.
Seyahatnamede yer alıyor.
Pastırma sucuk deyince herkesin aklına Kayseri gelir. Yani Kayseri'nin pastırmasının, e, sucuğunun tadını hiçbir yerde bulamazsınız. Deseniz ki sarımsak nerenin? Kastamonu, Taşköprü deriz. Kabul ediyoruz. Ya bizim pastırmamıza, sucuğumuza sahip çıkmasınlar. Pastırma sucuk deyince Kayseri akla gelir.
Peki siz işletme olarak Türkiye'nin her yerine sipariş gönderiyorsunuz. Kastamonu'ya da gönderiyor musunuz?
Tabii Kastamonu'ya da gönderiyor. Türkiye'nin her tarafına, yani seksen bir vilayete biz ürün gönderiyoruz. Şimdi bizim Kayserimizdeki en küçük bir firmanın üretmiş olduğu tonaj Bir Kastamonu'nun ürettiği tonajın üstündedir. Yani Kastamonu sadece gündem yaratmak, e, gündemi değiştirmek. Başka bir şey değil.
Çünkü iki şehir arasında tesisleşme olsun, satış pazarı.
Tabii kesin, kesinlikle yani. Mesela e, firmalarımız, e, her bir firmamızda üç yüz kişiye yakın çalışan elemanlar mevcuttur. Burada e, çıkan tonaj çok e, korkunç tonajlar çıkıyor. E, Kayseri Ticaret Borsası Başkanımız da bu konularda zaman zaman açıklamalar yapıyor. E, orada da tonajlara bakarlarsa pastırma sucuk nerenin olduğunu daha iyi görürler.
Varsa doğru görüntümüz eksik de.
Pastırma illa bakarak doğranmaz. Bakmadan da doğramak gerekir.
Buyur.
Ee, Ben Tolgahan Karaosmanoğlu. Kastamonu'da pastırma sucuk imalatçısıyız. Ee, Dede mesleğidir bizim. Geçenlerde e, Vedat Milor'un yapmış olduğu yarışmada evet Kayseri birinci olmuştur. Ama az bir farkla birinci olmuştur. Bunu nüfus çoğunluğuna da bağlayabiliriz. Ee, tabii daha önceden daha çok tanınmış olduğu için ama son dönemlerde Kastamonu'nun atağıyla ve Cumhurbaşkanımızın ve diğer e, bütün gurmelerin Kastamonu'yu tercih etmesinden dolayı mutluluk duyuyoruz. Daha ilerletiyoruz işlerimizi.
Kastamonu pastırması son ankette e, ikinci çıktı. Fakat buna rağmen e, Türkiye'ce ünlü büyük gurme Vedat Milor Kastamonu pastırması dedi. Bundan e, biraz önce de Sayın Cumhurbaşkanımız yine Kastamonu pastırmasının tadı Kayseri pastırmasının adı diye söylemişti. E, biz bu anketten e, çıkan sonucu e, yani kabul veyahut da kabul etmeme gibi bir e, söz konusu olayın içerisine girmiyoruz. Her zaman Kastamonu pastırmasının organikliği, doğallığı ve el yapımı olması, fabrika olmamasından dolayı e, bizim gönlümüzde ve Kastamonuların gönlünde Kastamonu pastırmasının birinci sırada olduğunu buradan e, duyuruyoruz.
Hoş geldiniz öncelikle. Şimdi Kayseri pastırması çok uzun yıllardan beri dünya piyasasında, yani Türkiye'de üretiliyor ama yurt dışına da ihraç ettiği için bilinirliği çok. Bizim Kastamonu pastırması daha yeni yeni, yani şu son on yıldan beri duyuluyor. Ona rağmen yine alınan bir yüzde kırk beşlik oy bizim çok iyi. Kayseri e, büyük basında da her, yani devamlı piyasada olduğu için bilinirliği daha çok yüksek. Bir de Kayseri'nin nüfusu Kastamonu'nun kat ve kat daha yüksek olduğu için e, yüzde elli beşlik bir oran aldı. Ama bizim aldığımız yüzde kırk beşlik oran ortalamaya vurunca biz yine üstteyiz. Bizim son yıllarda yaptık, yapmış olduğumuz atılım, reklam atılımı bu seviyeye getirdi bizi. İnşallah yakın zamanda öyle anketlerde birinci sıraya da çıkarız.
Pastırma çok eskilere dayanıyor. Ta Oğuz boylarına ve hepimizin gurur duyduğu milli ürünlerimizden biri. Yakın zamanda bu konuda bir anket yaptım. Kayseri mi, Kastamonu mu diye. E, Gain Media ile birlikte bir de program yaptık. İndirebilirsiniz Apple Store'dan Gain Media'yı. Şimdi bu tip anketleri yapmaya devam edeceğim. Hem milli ürünlerimiz hem de e, bazı yemeklerimizle ilgili. E, burada amaç aslında e, belli bir kültürü korumak. Çünkü kaybolmaya yüz tutan çok güzel yemekler var ya da aslında uygun yapılmıyor ya da ürünlerimiz var, e, giderek kalite düşüyor. Bu anketlerdeki amaç aslında e, anket yoluyla e, dikkatleri e, bu önemli konuya çekmek. Çünkü e, ülkenin gastronomisi e, milli kültür hazinemizin çok önemli bir e, parçası. Bu ankette de şunu gördük. Gerçi şu anda Kastamonu'da yapılan çok iyi pastırma var. Eminim Kayseri'de de var ama tehlike çanları da çalıyor. Kazanan Kastamonu için bile çalıyor. Çünkü sürüm çok artmış. E, talep çok çünkü. Talep çok olduğu zaman senin on iki ayında yapmaya çalışıyorlar. Eskiden pastırma yazında yapılırdı. E, kurutularak yapılırdı. Bir yandan Erciyes, bir yandan Ilgaz e, dağları, oradan gelen esinti, yavaş yavaş kuruması ve doğal hayvanların kullanılması. Bunlar giderek tarihe karışıyor on iki ay yapıldığı zaman. Ama çıkış yolu da var. Ee, şunu da söyleyeyim her şeyden önce. Her şeye rağmen daha ticarileşse bile e, iyi pastırma yapan üreticiler var. Çünkü belli bir gelenek var. Gelenek demek e, Bir yanda tabii tecrübe ve bilgi oluyor. Diğer tarafta da unutmamız gereken insanların haysiyeti. Üreticilerimizin pek çoğu gerçekten bu işi severek yapıyorlar. Aile geleneği devam ettiriyorlar. Ve onlar da iyisini yapmak istiyor. Ama bazen talep o kadar fazla ki onlar da havlu atmak üzere. Bence şöyle yapmalıyız. Pastırmada ve daha birçok üründe, onlara değineceğiz, ürün gamı geliştirilmeli. Yani e, her türlü pastırma yapılabilir, farklı fiyat e, düzeylerinde. Ama doğal e, hayvanlardan pastırma yazında kurutularak yapılan pastırmalar en iyi malzemeyle, çemenin en iyisiyle, işte kimyonun da tazesi var, sarımsağın en iyisi var, neyse tuz önemli falan. Bunlar ayrı bir kategoride belki satılabilir. Dünyada böyle yapılıyor şarküteri ürünlerinde. Onların da güzel şarküteri ürünleri var. Bizim de pastırmamız var. Bu geleneği korumamız lazım.